Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün buraya Ankara'nın yürünemez denen sokaklarına liselerin ve üniversitelerin isyanını taşıyan arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bugün burada da görüyoruz. Bu memleket tarihinin en karanlık dönemini yaşıyor. Yanı başımızda bir savaş sürüyor arkadaşlar. Halkları katlediyorlar. AKP ile beslenen IŞİD'çi çeteler ve onların işbirlikçileri Türkleri, Kürtleri, Türkmenleri, Ezidileri katlediyorlar arkadaşlar. Evet, orada bir katliam var ama burada yaşananlar da az değil dostlar. Burada AKP ile gericilik tırmandırılıyor. 15 yaşında kız çocuklarının kafalarına türban geçirmek istiyorlar. Karma eğitimi ortadan kaldırmak istiyorlar arkadaşlar. Birileri milyar liralık saraylarında gününü gün ederken birileri yerin yüzlerce metre altında ölüme giriyor arkadaşlar. Evet, bu memleket belki en karanlık günlerini yaşıyor ama bu memlekette güzel şeyler de oluyor. İşte İstanbul'da, Validebağ'da bir koruya sahip çıkmak için insanlar bütün şiddete, baskıya, zulme rağmen direniyorlar. Bakın bugün Karadeniz'de dereler özgür akacak diye insanlar yürüyor arkadaşlar. Bakın sonra da ağaçlar katledilmesin diye insanlar o Kolin denen adi şirketin güvenlik görevlilerine direniyor arkadaşlar. Bu memlekette güzel şeyler oluyor ve bu memlekette güzel şeyler olmaya devam edecek. 50 metre aşağımızda binlerce polis bizi yürütmemeye çalışıyor. Neymiş? Bu memlekette, bu sokaklarda yürümek yasakmış. Efendiler, biz siz izin verdiniz diye yürümedik Haziran'da. Biz siz hürmet ettiniz, bize saygı gösterdiniz diye yürümedik. Biz saygı için, özgürlük için, adalet için yürüdük. Onlara en iyi cevap Cemal Süreyya'nın dizelerinde saklı arkadaşlar. Tıpkı şairin dediği gibi biz şimdi sessizce birleşip sessizce ayrılıyoruz ya. Analarımız çay demliyor ya güzel günler için. Sevgililerimiz çiçekler koyuyor ya bardağa. Biz şimdi yan yana geliyoruz ve çoğalıyoruz. Ama hep birazdan tutturduğumuz gün özgürlüğün türküsünü, işte o gün sizleri tanrılarınız bile kurtaramayacak.
AKP'den hesabı gençlik soracak. AKP'den hesabı gençlik soracak.